Evet, bugün efsane mutfağımda güzel bir şehriye pilavı, domatesli şehriye pilavı yapalım. Yanına da güzel bir tavuk yapalım. Ne dersiniz hanımlar? Evet, başlayalım. Ocağımın altını yakıyorum. Güzelce kavruldular. 2 tane de bulyon koyuyorum. Çünkü pilavım biraz fazla olduğu için, et suyum olmadığı için bulyon koydum ve suyunu ilave edelim. Birazcık daha su ilave ediyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, pişip de inmeye yakın 2 tane sarımsak dövüyorum. Sarımsağı da içine ilave ediyorum, karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Bir 20 dakika falan böyle pişiyor. Piştikten sonra altını kapatıyorum. Sarımsaklı domatesli çok güzel bir erişte pilavı. Evet. Sevgili arkadaşlar, pişip de inmeye yakın 2 tane sarımsak dövüyorum. Sarımsağı da içine ilave ediyorum, karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Bir 20 dakika falan. Evet, sarımsağını da dövdüm. Şimdi pilavıma döküyorum ve karıştırıyorum. Sarımsaklı pilav ya.